Bir bakar mısınız? Hamur
Yani bugünkü tablo gerçekten hiç hoş değil. Bir tane çıkmayan tabak, bir tane yanan tabak.
İçler acısı ya. Ben hani bunlarla didik didik, ben bunları didik didik böyle parçalayarak gerçekten ya hem çok çirkin bir görüntü oluyor hem de ben böyle yani yemek zorunda mıyım arkadaşlar? Bir şuna bakar mısınız? Bakın. Bakın. Bak. Yarısı kalın, yarısı ince. Hani ya çok gereksiz.
Peki o zaman puanları alalım.
Sıfır.
Evet.
Yani ikisi arasındayım. İkisi de çok yakın biraz. Ama şekil olarak bunu daha çok beğendim. Ben bunu altının yanık olduğunu göz önünde bulundurarak beş veriyorum. Buna da altı veriyorum. Bugün benden güzel puanlar yok. Bu da bir alıyor.
Of, sadece bir.
Evet.
Evet, sıfır, beş, altı, bir. Son kararın şefim.
Evet.
Tamamdır. Evet, e, sıfır alan tabak Ceylan'ın. Hepimiz zaten gördük nasıl bitiremediğini. E, buyur, beşlik tabakla devam edelim. Kime beş puan vermişsin? Açalım Seda'ya.
Seda, evet.
Afiyet olsun şefim. Şöyle bir şey oldu. Evet, altı gereğinden fazla kızardı.
Hı hı.
Alt tarafı ortadaydı, fırınımın ortasındaydı.
Hı hı.
Çok iyi, böyle daha yumuşaktı. Pişsin diye en alta aldım. O hani yumurta sürdük ya dışına. Yumurtalar
Yumurta değil. Bu altından akan yağ onun fazla yanmasını sağlamış.
bir anda oldu.
Evet.
Gerçekten iki dakika bile değildir.
Yanmış.
Buraya geldim.
Yoksa tadı çok güzeldi. İnceliği hamurunun çok güzeldi. O yüzden de fazla kıyamadığım için bir puan kes, kestim oradan.
Evet, teşekkür ederim. Sağlık olsun.
Evet.
Çünkü yani emek var burada da. Yenmeyecek bir tabak değildi.
Altıyı açalım.
Açalım.
Lora mı, Aynur mu? İlk çeyrek altını kazanan, Suna şefimden en yüksek puanı alan gelinim. En yüksek puanı alan Lora.
Tebrikler. Altınlarını vereyim mi?
Hı hı. Lora'lar altı puan alıyor.
Aynen.
Bu da bu arada kötünün iyisi aslında.
Altı puan.
on üzerinden
Kimin sayesinde?
Neyse.
altı.
Ne?
Kimin sayesinde?
Aa, annem, aa.
Buyurun, buyurun. Güzel günlerde kullanın.
Benim anne
<laughs>
Şek
evet güzel
Tebrikler ama
şekli de güzeldi.
yaptı bugün. Evet.
Evet.
güzeldi.
Olduğu
Elinize
Bu sefer
gibi.
sağlık.
Evet.
biraz daha tuzlu bir kıyma
Tuzda
Ama
yaptı.
problem yok, tadında problem yok.
Aynı. <laughs> Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık. Demek istediğinde de yapabiliyorsun. Evet,
Afiyet olsun.
ama Aynurlar da bu yemeği çok fena yakmış ya.
teşekkür ederim.
Nasıl
Lütfen neden böyle bir
Evet.
yaptınız bunu?
şey yaptınız bana biraz anlatır mısınız? Yanınıza geldim, size gösterdim, anlattım.
Evet, geldiniz.
Bu neden bu kadar büyük?
Birincisi. Hamur neden bu kadar kalın? Altı neden bu kadar hani üstü alt şey üstü neden bu kadar yanmış? Hamurlar biçimsiz biçimsiz. Bakın burası kalın, burası ince.
Kapkara.
O yüzden de zaten bir tarafı pişmiş, bir tarafı pişmemiş. Neden bu böyle oldu?
Görümcem yaptı. Hamurunu o açtı.
Hı hı.
Ben de sardım. Daha sonra da
Hiç hiç peki sardıktan sonra demedin mi, bu böyle olmaz. Bize bunu böyle anlatmadılar daha. Hani insanların yiyebileceği bir boyutta olsun diye. Hiç birbirinize uyarmadınız mı?
uyarmadım.